Başlamadan önce sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu Bandırma'nın Milli Mücadele Kahramanları konulu panelimize hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, Mustafa Kemal Paşa'yı Hamil Bandırma vapurunun Samsun'a varmasıyla başlayan milli mücadele, Bandırma'nın batısında yer alan bugün Ay Yıldız Tepe diye bildiğimiz Delikbayır'da atılan son kurşunla mutlak zafere ulaştı. Ancak bu zafere ulaşmak kolay olmadı. Yunan ilerleyişi ancak Sakarya Nehri kıyılarında durdurulabildi. Neredeyse bir yıl sonra başlayan ve Rum sındığı diye anılan Başkumandan Mustafa Kemal komutasındaki büyük taarruzla düşman yurttan atılabildi. Değerli konuklar, bugün bu taarruzun son merhalesine sahne olan Bandırmamızın işgalinde direnişi örgütleyen tüm Kuvayi Milliye kahramanlarımızı, şehrimizin işgalden kurtarılmasına büyük fedakarlıkları olan aziz atalarımızı, vatanın ve hasreten şehrimizin halası için fedai can edip şehadet şerbetine ulaşan ceddimizi anmak, anlamak ve onları tanımak için toplandık. Cumhuriyetimizin 100. yıl etkinlikleri ve ÇEDES projesi kapsamında bu paneli düzenleyen değerli meslektaşlarıma teşekkür ediyorum. Sayın protokolümüze ve değerli misafirlerimize saygılarımı sunuyor. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve edebiyete irtihal eden tüm gazilerimizi minnet, şükran ve rahmetle anıyorum.
Vardır. Etki eden cihetler vardır. Bunlardan birisi de yaşadığı şehirdir, yaşadığı yerdir. Çünkü insanın yaşadığı yer duygularına ve düşüncelerine sirayet eder. Öyleyse düşüncelerimiz konuşmalarımıza, konuşmalarımız davranışlarımıza, davranışlarımız alışkanlıklarımıza, alışkanlıklarımız karakterimize, karakterimiz de kaderimize dönüşür. Bize ne kadar etki ediyor, ne kadar kimliğimizin inşasında etki sahibidir. İnşallah bugün bu panelde bu sorulara farklı bir açıdan, farklı bir cepheden bakacağız. Buna şahsiyetlerdir. İşte bugün inşallah bu şahsiyetleri ve yaptıkları mücadeleleri tanıyacağız. Benim özellikle sevgili öğrenci kardeşlerimden bir istirhamım, bir ricam var.
Tarihi konulara olmuş bitmiş, artık geride kalmış birer hadise gibi bakmayalım. Onların etkileri şüphesiz ki hala devam etmektedir. Örneğin 1000 parçadan oluşan dominoları arka arkaya dizip en baştakini devirdiğinizde en sonuncuya kadar hepsine etki eder. İşte aynen onun gibi 1000 yıl önce yaşanan Malazgirt Savaşı'nın etkisi bugün hala devam etmektedir. Bugün milli mücadele kahramanları panelimizin alt başlığı bu. Bandırma'nın bir milli mücadelesi olduğuna göre Bandırma'nın bir işgali oldu. Bandırma kim tarafından işgal edildi? Ne zaman işgal edildi? Arzu ederseniz bu sorularla sizinle başlayalım. Buyurun kıymetli hocam.
Tabii ki. Teşekkür ediyorum. Öncelikle kıymetli misafirler, sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sağ olun. Şimdi sevgili hocamın da bahsettiği gibi kahramanlardan söz etmek istiyoruz bugün. Kahramanlar zor ve acılı süreçlerde ortaya çıkar. Bir barış ortamı, bir huzur ortamında kahramanlara denk gelemezsiniz. Konumuzun geçtiği dönemde maalesef kahramanları ortaya çıkartan, acıları yaşatan, bizlere tatsız anıları yaşatanlar Yunanlılardır. Şimdi bu bir hamaset değil, tarihsel bir gerçektir. Az çok gözünüz takılmıştır. Selanik'e gidenler varsa eğer, Atatürk'ün babasının ve kardeşlerinin mezarını bulamazsınız bugün. Yunanlılar işgal edildiği andan itibaren Selanik, bütün mezar taşları Türklerin, Müslümanların yok edildiği gibi ağaçlara varıncaya kadar Türk izleri bırakılmamıştır. Bir cami görüyorsunuz. Minaresine kalmasına izin verilen tek camidir o Selanik'te ve şu şartla Türklere ve Müslümanlara karşı kazanılan zaferin bir göstergesi olarak, bir ibret olarak bırakılmıştır sadece. Şimdi benim size bahsedeceğim konular, neden Yunanlılar Bandırma'ya geldi? Neden şiddet, zulüm ve terör yarattılar? Ben bunlardan bahsetmek istiyorum. Birebir bir kahraman değil, Yunanlıları bunları sevk eden motivasyon neydi? Ben şimdi oturduğum yerden pek anlatamayacağım. Müsaadeyle kalkıyorum. Şimdi 1919-22 arası dönem bizde Kurtuluş Savaşı adı üstünde. Yunanistan'da ise bu Küçük Asya felaketi olarak geçer. Mikro Asya'daki katastrofi. Çünkü hesaplamadan girdikleri işte muazzam bir sosyal, ekonomik ve ekonomik yıkım yaşadıkları için Rüzgar ekip fırtına biçmişlerdir. Biz Yunan ve Rum, dünyada genel olarak Roma'dan kalma bir deyimle Grek ama Yunanlılar kendilerine asla Yunan ya da Rum demez. Elias ya da bilinen isimle Helen. Bugün mesela Yunanistan'ın resmi adı Helen Cumhuriyeti'dir. Şimdi Yunanistan'da kurulduğu andan itibaren ve günümüzde de kısmen diyeyim iki kurum, kavram son derece etkilidir. Birisi Ortodoks Kilisesi'dir. Özellikle rahip sınıfı. Bugün Yunanistan'da gidip de ben Yunan vatandaşı olmak istiyorum derseniz eğer, Kutsal İsa'nın ışığı altında tek yol gösterici olan Ortodoks Kilisesi'ne bağlılık yemin ederek Yunan vatandaşı olabilirsiniz.
Hakan Hocam, sözünüzü balla kesiyorum. Soldaki bir bayrak mı acaba?
Çok teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğunuz için. Tanıdık geliyor olması lazım. Ortodoks Kilisesi'nin simgesi olan bu bayrağı. Gençlere sorabilir miyiz? Müsaade var mı?
Tabii tabii, buyurun.
Söyleyebilecek var mı acaba gençler?
Buyurun hocam, ne demek? Çok güzel olur hatta. Talebelerimizden.
Buyurunuz. Hayır. Ben söyleyeyim. Bizans bayrağının bayrağıdır bu. Yunanistan'a gidenler varsa görmüşlerdir. Bütün devlet dairelerinde bir Yunan bayrağı, bir Bizans bayrağı vardır ve işin acı tarafı, rahip sınıfı barışı, birlikte yaşamayı değil, kendilerinden olmayan herkesi yok etmeyi gençliğe, kendi toplumlarına empoze edip ön planda rol almışlardır. Şimdi diğer etken ki Bandırma'yı da etkileyen bir durum, pardon özür diliyorum, Megale İlya konusu. Bütün Helenlerin, kimdir Helen? Yunanca konuşan ve Ortodoks olan, Hristiyan olması da değil, Ortodoks olanların bir bayrak altında toplanmasıdır. Kurulduğu andan itibaren Yunanistan 1830'da, şurada görüyorsunuz küçücük fakir bir devlet olarak ama dış bağlantılarını müthiş kullanarak Osmanlı'ya karşı peyderpey bir büyüme sürecine girdi. Bunu yaparken de ele geçirdiği topraklarda ne Türklere ne Müslümanlara, hatta Ortodoks dahi olsa Bulgar ve Sırplara da acımadan, yani bugünkü deyimle etnik temizlik yaparak burayı temizledi. Etnik temizlik yaparken bu işin içinde Bandırma'da da görülen bir süreç, ekonomik yağma da giriyor. Bir bölgeye girdiklerinde mesela Teselya ve Batı Trakya hariç diğer kesimlerde Yunanlılar zulümle başladıktan sonra Türklere gidin diyorlar. Eşyalarınızı, evlerinizi, tarlalarınızı, kıymetli eşyalarınızı bırakarak. Bunlara el koyuyorlar, hala gitmeyenlere de müthiş bir yıldırma ve katliam söz konusu.
Kendi deyimleriyle söylüyorum, Türklerden ve Müslümanlardan arındırılmış bir Yunanistan hülyası. Şimdi bunları yaparken güncel konuya da gelelim. Hocam çok güzel dedi. Geçmiş geçmişte kalmıyor asla.
Evet hocam.
Yunanistan'ı Avrupa müthiş destekliyor. Evet, Helen kültürüne bir hayranlık var, sömürgecilikten gelen bir nasıl diyeyim kullanma maşa durumu var ama başka faktörler de var. Gördüğünüz adam Danimarka Prensi Christian, bir Protestan. 1863'te Yunanistan'ın başına geçiyor, Ortodoksluğu kabul ederek. İki tane oğlunu görüyorsunuz. Konstantin'e özellikle Konstantin adı veriliyor. Bizans'ın son imparatorunun adından hareketle kurulacak yeni Bizans'ın ilk hükümdarı olması hülyasıyla. Alttaki Andre Kurtuluş Savaşı'nda Kolordu komutanı olarak bize karşı savaşıyor. Kurtuluş Savaşı'nda yenilince Andre askeri mahkemede yargılanıp idamla yargılanmaya kalkıldığında bir şeyi söylemeyi unuttum. Bu Prens Christian, Danimarka Prensi olmakla beraber İngiltere Kraliyet ailesinin de akrabası. Akrabalıklarla Rus, Alman ve İspanyol kraliyet ailesiyle de gidecekler. Andre'nin oğlu Philip, Kraliçe Elizabeth'le evlenecek. 2021'de Philip öldüğünde tabutunun üstüne vasiyeti üzerine şu bayrak asıldı. Ben hemen şöyle göstereyim. Danimarka, İngiliz Kraliyet ailesi simgesi Edinburgh Dükü ve asıl bizi ilgilendiren Yunan bayrağı. Ve Elizabeth ile Philip'in oğlu Kral 3. Charles şu anda İngiltere Kralı. O öldüğünde de yerine William geçecek. Ha diyebilirsiniz ki hocam devlet işlerinde akrabalık, eş dost ne kadar etkin? Tartışılır ama bu hiç etkin demek de değildir. Özellikle Anadolu'ya çıktıklarında ve katliamlar yaptıklarında İngilizler, Fransızlar, Amerikalılar görmüyor mu, bilmiyorlar mı? Bir sürü rapor var. Bunları hasır altı ediyorlar hep.
Hakan Hocam 3 dakikamız daha var.
Tamamdır.
Bandırmaya
Şimdi Yunanistan hızlı bir şekilde ilerliyor. Hep kazananlar tarafında. Şu iki gemiden bahsetmek istiyorum. Bandırmayı yakıp yıkan, şu anki Ay Yıldız Tepe'yi bombardıman ederek büyük bir yıkım yaratacak, şehitlere sebep olacak iki gemidir bunlar. Averof ve Kılkış. Kazanan tarafta hep Yunanistan. Birinci Dünya Savaşı'nda da İtilaf Devletleri'nin yanında olduğunda şu resme dikkatinizi çekmek istiyorum. Atatürk'ün geldikleri gibi giderler diye öfkeyle kükrediği gün Averof zırhlısı yanında 3 savaş gemisiyle İstanbul'a giriyor kazananlar tarafında ve Rum Fener Ortodoks Kilisesi 1453'ten sonra ilk defa Bizans bayrağını açıyor. Şimdi bu güdülenmeyle Yunan askeri kendini yenilmez, ne yapsa hesap sorulmaz ki devlet adamları ve komutanlar da sonuna kadar bunları kışkırtıyorlar zaten. Yalnız bir şeyden kısaca bahsetmek istiyorum. Savaş tecrübesine sahip bir askerdir Yunan askeri. Şimdi gençlerde ben bazen denk geliyorum, öğrencilerimde de hocam biz diyorlar 80 milyon, Yunan kaç milyon? Şimdi 1920'de bu böyle değil. Özellikle İngiltere'nin ve diğerlerinin sağladığı ekonomik ve askeri denge yardımdan dolayı bu işler o zaman bambaşka bir süreçti. Ve girdikleri yerlerde yaptıkları katliamlar vesaire ama en nihayetinde bedelini çok ağır ödediler. Mesela Büyük Taarruz'daki kayıplarından başka 22-36 arasında öyle bir sosyal olarak kendine gelemiyor ki Yunanistan. Cumhuriyet ilan ediliyor, kraliyet ilan ediyor, darbeler, hükümetler falan falan. Kendine gelemiyor ama ektiğini biçiyor. Bandırma'ya gelince. Şimdi Bandırma önemli bir liman kenti. 1840'lardan itibaren o dönemin lojistik imkanları olarak bir demir yoluna sahip. Yani Bandırma'nın işgali kaçınılmaz bir süreç. İzmir'e çıktıkları günden itibaren Bandırma'da herkes korku içinde. Çünkü diyorlar ki sıra bize gelecek. Şunu da belirtmek lazım. Bandırma'da sadece Türkler ve Müslümanlar yaşamıyor. Rum, Ermeni, hatta bir dönem Bulgarlar da var. Nüfus yaklaşık, tabi bu tahmini rakam 1304 diyelim hadi 15.730. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda göçler var, savaşa gidenler var vesaire. Yunanlıların gelmesi söz konusu olunca şu gördüğünüz iki kişi, ben çok bilgi vermeyeceğim diğer arkadaşlar, kıymetli hocalarım anlatacağı için. Bandırma'da sağdan soldan bulunan tüfekler, malzemeler Kuvayi Milliye cephelerine gönderiliyor ve Bandırma halkı o dönem için çok iyi bir para, 3000 lira toplayarak Reddi İlhak Cemiyeti'ne veriyorlar. Hatta Bandırma Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruluyor. Bunlardan Kara Osmanzade Bekir'e bizzat Atatürk imzalı İstiklal Madalyası verilecektir katkılarından dolayı. Fakat Yunanlılar bunlardan şikayet edince İngilizler, Akbaş baskını vardır, bir cephanelik baskını. İngilizler 200 kişiyle Bandırma işgal edecekler ve fazla durmadan gidecekler. İşgallerini Yunanlılar devralacaktır. Balıkesir'den geldiklerinde Giresun'da, lafıma dikkat etmenizi rica ediyorum, Giresun'da Yunan ordusu durdurulmaya çalışılsa da sayı aslından dolayı başarılamaz. Biz bugün Giresun'a Savaştepe diyoruz. Savaştepe'den Yunan ordusu beklenirken sürpriz bir şekilde sahilden çıkıyorlar ve sahilde Rum ve Ermenileri görüyorsunuz. Geldikleri gibi ilk iş Haydar Çavuş Camii'nin arkasında Kuvayi Milliye'ye elinden gelen bütün desteği yapan Çerkez Hasan'ı sorgusuz sualsiz çarşı pazarında asmak oluyor. Bu çok net bir mesaj. Bundan sonra diyorlar burada biz varız. Türk bayrağı asmak yasaklanıyor, hükümet binaları işgal ediliyor. Erdek'te, aynı gün Erdek'te işgal edildiğinde bir Rum papaz alıyor Osmanlı sancağını. Ortadan kırarak bundan böyle diyor, burada Türk bayrağı olmayacak. Bandırma ve Erdek isimleri bile yasaklanıyor. Panderma ve Arteki kullanılacak diyor bundan böyle. Tabelalar değiştiriliyor. Türklerin Bandırma dışına girişi ve çıkışı bile yasak. İlla ki özel bir durum olursa gördüğünüz pasaportlarla girip çıkabiliyorlar. Bandırma'yı bir üs olarak kullanıyorlar maalesef. Bizim adımıza kötü bir şey. Buradan Trakya'ya ve Bursa'ya giden işgal ordularına lojistik destek merkezi olacak Bandırma. O kadar önemli ki işgalden 17 gün sonra Yunan kralı gelecek ve Haydar Çavuş Camii'nden Türk halkının karşı çıkmasına rağmen camilerden alınan halılar Yunan kralının önüne sürülecek. Daha düne kadar çok iyi olunan Yunanlılar ve Ermenilerin karakteri anında değişecek. Mesela feslerini atacaklar ve şapka giyecekler. Rum ve Ermeni doktorlar eskiden çok sevilirken geber bire diye çok aşağılayarak, çok hakaret ederek hareketlere başlayacaklar. Şimdi bazılarınıza belki bunlar hamaset geliyor ama bunlar belgelenmiş şeyler. Ve aramızda maalesef kahramanlar olduğu kadar mesela İstanbul'a doğru milli mücadeleyi destekleyen bir gazetedir ama kapatılıyor. Ama maalesef Adalet gibi işbirlikçi bir gazete de var Bandırma'da. Ve bu gazeteye abonelik olmayanlar dövülüyor, kırbaçlanıyor, Yunanistan'a sürgüne de gönderiliyor. Abonelik parası verilmek zorunlu halde. Mesela şurayı tanıdınız mı bilmiyorum. Haydar Çavuş Camii'nin karşısında bir lokanta var. Orada iki tane Yunanlı çocuk bir köpeğe Kemal, Kemal diye seslendiğinde bir Türk çocuğu dayanamayıp Konstantin dedi diye bunu alıyorlar, karakola götürüp sırtından kan çıkıncaya kadar kırbaçlıyorlar. Kurtarmaya çalışan Abdülhey var, güçlü kuvvetli bir yaşı da var ama güçlü kuvvetli. Çarmıha geriyorlar ve şey vererek, kısaltıyorum, fidye alarak kurtarıyorlar ama Abdi Bey intikamını çok fena alacak Bandırma'nın kurtuluşunda.
Evet.
Eline palayı alarak kaçan Yunanlılardan dördünü bizzat kendisi tepeleyecek. Ama Yunan dönemi bir acı ve terör dönemi. Ben şeye benzetiyorum biraz. İsrail'in Gazze'de yaptığına benzetiyorum. Çünkü yaptıklarını sorgulayan eden hiç kimse yok. Şikayet edecekleri Türklerin bir makamı yok. Ve şu gördükleriniz daha 1920 tarihli belgelerdir ki hele katliamın zirvesine çıkacakları 22 yılında yapacaklarını, yaptıklarını Anlatmak bile hoş değil. Mesela bir fotoğraf vardı, ben alacaktım onu. Bir çocuğun parçalanmış hali, bir Türk çocuğunun. Bizzat eşim dayanamadı dedi, gençler falan var yapma diye yani. Ve bunları yaparken ne komutanları ne subayları hiçbiri müdahale etmiyor. Ne yazık ki. Ve en nihayetinde büyük taarruzdan sonra kaçış başlayınca bizzat Venizelos'un, Yunan Başbakanı'nın savaş töresine uymayan Yunan ordusundan dolayı diye kabul ettiği şekilde yakıp yıkarak Bandırma'yı da yıkıyorlar.
Evet.
Şimdi çıkaracağım, bitiriyorum. Çıkaracağımız sonuç nedir? Şimdi tarih hocamın çok güzel dediği gibi geçmişe takılıp kalmak değil, geleceğe bir ayna, bir ışık tutmak. Güçlü, mutlu ve huzurlu, birlik ve bütünlük içinde yaşamak istiyorsak bu yaşadığımız süreçten ders alarak ona göre geleceği planlamamız lazım. Yoksa aynı şeyleri maalesef yaşama ihtimalimiz var. Ben sözlerime son veririm.